Dostlar, arkadaşlar bugün biraz geç kaldık, 2 dakika kala. Hemen bakın 4 Ağustos 2025 9'u 40 geçe 42 geçe arkadaşlar teorik eşleşmeleri hemen paylaşalım. Hangi hissede neler olmuş neler olmamış diye. Şimdi baktığımız zaman Merit tavan gözüküyor. Eşleşmelere göre Kafein tavan, Derhal tavan, Pınar Su tavan, MSGO tavan gözüküyor. Marble tavana yakın, Ata bu değil arkadaşlar, hisse değil, portföy bu. Ege Gayrimenkul arkadaşlar tavana yakın gözerken tabanda Afyon %10 taban gözüküyor. Vişne Madencilik 9,99 olarak karşımızda. Banvit 9,99, Işıklar Plastik 9,97 tabana en yakın hisse olarak karşımıza duruyor. Şöyle baktığımızda en çok işlem hacmi de Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı diyelim. Hemen arkadaşlar bakın aşağıdaki katıl butonlarına üye olursanız memnun olurum diyelim ve tabloyu böyle aşağı çekelim. Kendi hisseleriniz varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Hayırlısı inşallah arkadaşlar. Bol bol bütün hisseler tavan olur inşallah diyelim. Bakalım olur mu olmaz mı hep beraber göreceğiz. 4 Ağustos 2025 tekrarlayalım arkadaşlar bunun için. Kanalıma üye ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar.